Arkadaşlar herkese merhaba. Ryuji Matrix serisine devam ediyoruz. Yine bizden beğeni alan bir ürün. Ryuji Matrix 240 santim, iki parça kamışımız ve 3,21 gram atarlı kamışımız. Bunu inceleyelim beraber, olur mu? Evet, kamışımızı kılıfından çıkarıyoruz. Bu light, bu küçük atarlı kamışları beğendiğim Matrix serisinde arkadaşlar, onu size söyleyeyim. Bakın şu şekilde ilk önce yakından gösterelim. Renk uyumu harika olmuş. Bakın. Yine bunda 30T karbon kullanmışlar arkadaşlar. Şurada bir yerde yazıyor. Bakın. 30T karbon kullanmışlar. Yine halkalarımız Fuji arkadaşlar. Bakın. Halkalarımız Fuji. Evet. Tubular uçlu bir kamış arkadaşlar. 3,21 atarlı bir kamış. Sertliğine bakalım beraber. Aksiyonuna bakalım beraber arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar kamış hızlı aksiyonunu görüyor musunuz? Uçtan esneyen ve kendini hızlı toplayan bir kamış. Bakın. Bakın uçtan esniyor. Yani şöyle dörtten itibaren tepki veriyor ve toplaması hızlı. İşte bu yüzden bu kamışları ben sevdim arkadaşlar. Yani bununla ne yapabilirsin? Bununla 5 gram maketler atabilirsin. 8 gram atabilirsin. Silikonlar yüzdürebilirsin. Yani 5 gram, 10 gram. Su üstü maketler atabilirsin. Çünkü tepkime hızını beğendik. Yani kamış hızlı aksiyonlu. Tepkime hızını beğendik. Bakın. Yani böyle 60'lık maketlere bununla beraber aksiyon verebilirsin arkadaşlar. Tamam mı? 60'lık su üstü maketlere aksiyon verebilirsin. İşte küçük maketlere jerk aksiyonu vererek yüzdürebilirsin. Silikonlara jiketler takarak yüzdürebilirsin. Hem denizde hem gölette. Yani harika bir kamış. Bence yine 1800-2000 TL bandında alınabilecek bir ürün. Yine Ryuji Matrix'in 240 santim 3,21 atarlı bu kamışı biz beğendik. O yüzden video çekmeye değer gördük ve sizinle paylaştık. Kanalı beğenmeyi, bizi takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bu şekilde yeni ürünler geldikçe sizlerle bu ürünleri paylaşacağız. Fikrimizi söyleyeceğiz, yorumlayacağız. Bu kamışları anlamanıza yardımcı olacağız. Bizden geçer not oldu. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.